Arkadaşlar merhabalar. S M M yeterlilik sınavında vergi mevzuatı dersinde iki bin yirmi dört üçüncü dönem sınava hazırlık için gelir vergisi kanununda ticari kazanç ilgili ne yapacağız? Arkadaşlar soruyu çözeceğiz. İzmir'de ikamet eden bilanço esasında defter tutan mükellef G'nin gıda maddeleri toptan satışını yapmaktadır. iki bin yirmi üç yılında yedi milyon lira kar elde etmiştir. yedi milyon lira kar arkadaşlar, beyanname geliyoruz, yazıyoruz. Mükellef bir milyon elli bin lira geçici vergi ödemiştir. Ödenen geçici vergi ne yapabiliriz? Mahsup edebiliriz. Ee, ödenen geçici vergi sakın ha burada düşmüyoruz arkadaşlar. Bir ilk önce kazancı göre vergi hesaplayacağız. Ondan sonra geçici vergi düşeceğiz. Ayrıca kamu yararına çalışan bir derneğe yüz bin lira makbuz karşılığında bağışta bulunmuştur. Arkadaşlar kamu yararına derneklere bağış yaptığımız zaman arkadaşlar kazancın yüzde beşine kadar olan kısmı düşebiliriz arkadaşlar. Fazlasını düşme şansımız yok. Yani yüz bin lira değil, kazancın yüzde beşini bulacağız. üç yüz elli bin lirayla arkadaşlar karşılaştıracağız. üç yüz elli bin lira yüz bin liraya karşılaştıracağız. Hangisi küçükse ne yapıyoruz? Onu düşüyoruz. Eşinin İngilizce kursu için İngiltere'de bulunan eğitim merkezine göndermiş beş yüz bin lira ödeme yapılmıştır. Arkadaşlar eğitim harcaması için, sağlık harcaması için kazancın yüzde onuna bakacağız. Ödediğimiz rakama bakacağız. Hangisi küçükse onu alacağız. Ama bunlar hiçbirini yapmamıza gerek yok. Çünkü kanun diyor ki ödenen bedel Türkiye'deki bir kuruma yapılmış olmak zorunluluğu vardır diyor. Ama bizim burada ödemiş olduğumuz bedel İngiltere'ye ödenmiştir. O yüzden arkadaşlar bunu kazançtan düşme şansımız yok. Mükellef eşi ve küçük çocuğu için yüz otuz bin lira hayat sigortası primi ödemiştir. Hayat sigortası primi için arkadaşlar ödediğimiz rakamın bir bölü ikisini alıp bakacağız arkadaşlar. Kazancın yüzde on beşini hesaplayacağız. Bakacağız. Yıllık asgari ücret rakamı yüz kırk bin beş yüz otuz beşe bakacağız. Bu üç rakam arasında arkadaşlar hangisi küçükse onu ne yapacağız? Otomatikmen düşeceğiz. O zaman biz arkadaşlar ödediğimiz rakamın yarısını alıyoruz, altmış beş bin. Bu rakama bakıyoruz. Ondan sonra kazancı yüzde on beşini hesaplıyoruz. Atıyorum arkadaşlar bir milyon elli bin lira. Bu rakama bakıyoruz. Yıllık asgari ücret rakamına bakıyoruz. Bu rakama baktık. Bu rakama baktık. Bu rakama baktık. Kuralımız neydi? En küçük hangisi ise onu düşeceğiz. En küçük hangisi? altmış beş bin lira küçük. Onu ne yapıyoruz? Kazançtan arkadaşlar düşüyoruz. O zaman benim matrahım neye düşüyor? altı milyon sekiz yüz otuz beş bin liraya kalmış oluyor. altı milyon lira kazanç en son dilime girer arkadaşlar. En son dilim diyor ki bir milyon dokuz yüze kadar kazancım varsa diyor, ben diyor bu kazanç için altı yüz yirmi bir dört yüz vergi olduğunu hesapladım. O zaman altı yüz yirmi bir dört yüz vergi alıyorum. Fazlasını diyor sen hesapla. Fazlası demek bir milyon dokuz yüzde bu iki milyon e, düzeltiyorum altı milyon sekiz yüz otuz beş arasındaki farkı bulacağız. Arkadaşlar ne yapacağız? Arasındaki farkın vergisini biz hesaplayacağız. Farkı bulduk. En son dilime ait olduğumuz için yüzde kırkla ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Çarptık iki milyon beş yüz doksan beş dört yüz hesaplanan vergi. Bunu ödemeyeceğiz. Çünkü biz geçici vergi ödemiştik yıl içerisinde. Onu düşüyoruz arkadaşlar. Ödeyecek olduğumuz gelir vergisi bir milyon beş yüz kırk beş dört yüz olmuş oluyor arkadaşlar. Burada sorumuz sona ermiştir. Dersinizde başarılar diliyorum. Sınavınızda arkadaşlar başarılar diliyorum.